Gündem Galatasaray'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Gündem Galatasaray'ı, Galatasaray gündemini Ali Naci Küçük'le konuşmaya devam ediyoruz. Ali abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, sağ ol Orhun. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bayramda Galatasaray bir bayram hediyesi veremedi Karagümrük karşısında. 3-3 berabere bitti karşılaşma. Çok konuşuldu. Hem saha içi faktörleriyle hem saha dışı faktörleriyle dolu dolu bir hafta sonu geçirdi Galatasaray. Önce biraz saha içini konuşalım abi. Saha dışını da elbette konuşacağız. Bu sonucun sebepleri nelerdir? Galatasaray neyi doğru, neyi eksik yaptı? Karagümrük'ün nasıl bir performansı vardı senin gözünde?
Ya bir kere Karagümrük çok skorer bir takım. Geçtiğimiz haftada Galatasaray karşısında gol ve goller bulabileceğini söylemiştik. Pirlo'yu burada tebrik etmek gerekiyor. Galatasaray'ın zayıf yönlerine çok iyi çalışmış ve takımını hazırlamış. Özellikle ilk yarıda Adekugbe'nin olduğu kanadı çok iyi kullandılar ve 3 golün ikisini de bu kanattan buldular. Galatasaray açısından bakacak olursak bazen bazı maçları unutmak istersin. Ne yaparsan yap olmaz. Basiretin bağlanır. Bence deyim yerindeyse Galatasaray'ın basireti bağlıydı Karagümrük karşısında. Yani Muslera hatalı gol yedi. Sacha Boey neredeyse kendi kalesine gol attı. Icardi penaltı kaçırdı. Rakip kaleye çekilen 20 şut. İkinci yarı tamamıyla oyunu yıkmışsın. Ama maçı kazanamıyorsun. Olmuyor. Burada ben bir yere daha parantez açmak istiyorum. Diagne ve Batuhan'ı tebrik ediyorum. İkisi de Galatasaray menşeli oyuncular. Bizim ülkemizde eski kulüplerine karşı forma giyen futbolcuların performansı ve oyunları hep sorgulanır ve hep itham edilirler. Zaman zaman hakarete de uğrarlar. Linç çukuruna da düşerler. Ama Galatasaray altyapısından yetişen Batuhan penaltıyı kurtardı. Kritik kurtarışlara imza attı ve takımının kazandığı bir puanda çok büyük pay sahibiydi. Diagne'ye gelecek olursak maçtan sonra yazmıştım. Diagne'nin şu anda aldığı paranın %90'ını Galatasaray ödüyor hala. 2 milyon 150 bin eurosunu Galatasaray kulübü veriyor Diagne'ye hala. Yani Diagne'nin şu anda maliyeti işte Galatasaray'da forma giyen yıldız futbolculardan, kaptan Kerem'den mesela çok daha fazla. Diagne'ye daha çok para ödüyor şu an Galatasaray ama Diagne çıktı. Golünü de attı. İyi de oynadı. Sadece uzatma dakikalarında bence Abdülkerim'e karşı tavrı, girdiği tartışma ona yakışmadı. Fakat bu iki futbolcunun profesyonelliğini ben açıkçası takdir ediyorum.
Evet, saha içini konuştuk abi. Maçın ardından Okan Buruk'un açıklamaları da çok tartışıldı. Özellikle Bafetimbi Gomis'le Okan Buruk arasında geçen bir süreç gördük. Aslında düne kadar bu süreç uzandı. Tabii konuşuldu, yazıldı, çizildi ama senden özet niteliğinde işin ayrıntılarını almak istiyorum abi.
Şimdi Gomis'in bu tavrı onu tanıyanları şaşırtmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü benzer bir vakayı takım arkadaşlarına saygısızlığı 2017-2018 sezonunda yaptı. Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyan golleri attı ve zafer sonrasında da dedi ki ben bu başarıda Muslera kadar, Feghouli kadar, Belhanda kadar katkı sahibiyim. Galatasaray benim gollerimle şampiyon oldu. En az onlar kadar para istiyorum. Ücretime zam yapacaksınız dedi. Yani Muslera'nın, Feghouli'nin, Belhanda'nın ücretlerini incelemiş ve daha kontratı imzalayalı bir yıl geçmemiş, zam talep etti. Ve nitekim de Fatih Terim, Abdurrahim Albayrak, rahmetli Başkan Mustafa Cengiz bunun doğru ve etik olmadığını ifade edip kabul etmedi. Nitekim de o sezon Gomis bu talebi nedeniyle Galatasaray'dan ayrılmak zorunda kalmıştı. Şimdi Gomis yine takım arkadaşlarına bir saygısızlık daha yaptı. Okan Hoca ne dedi? Alanyaspor maçında Icardi oyundan çıktıktan sonra Barış Alper tercihimden dolayı ben 3. tercih olamam diyerek Gomis bundan sonra Galatasaray forması giymek istemediğini söyledi. Bu her şeyden önce genç bir futbolcu olan Barış Alper Yılmaz'a, kendi takım arkadaşına yapılan bir saygısızlık. Ama Gomis sadece Alanyaspor maçında oyuna alınmaması değil, daha sonra da Icardi'nin sakatlığı, Barış Alper'in de cezalı olması nedeniyle forma giyemeyeceği Karagümrük maçında yine kulübede olacağının sinyallerini, bilgisini alıp bir anlamda böyle bir tavır takındı. Yani Zaniolo, Icardi yok, Barış yok ama hala tercih edilmediği için Zaniolo oynatılacağı için böyle bir res çekti. Okan Buruk bu açıklamayı yapmasaydı Gomis krizi çözülür müydü? Çözülmezdi. Zaten Gomis krizini ne Okan Buruk, ne Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, ne de Erden Timur çözdü. Gomis krizini çok net, açık bir şekilde Muslera ve futbolcular çözdü. Çünkü Gomis bir paylaşım yaptı maçtan sonra ve o paylaşımda bir saygısızlığa daha imza attı. Galatasaray'a saygı duyuyorum, takım arkadaşlarıma saygı duyuyorum dedi. Ama Okan Buruk'u pas geçti. Galatasaray teknik direktörüne bir anlamda saygı duymadığını dile getirdi. Bu paylaşımı Muslera beğendi.
Ve nitekim de akabinde hemen kulüp görevlileri Muslera'ya Gomis'in paylaşımının tercümesini yaptı. Ve nitekim de Muslera beğenisini geri çektikten sonra sabah antrenmanda arkadaşlarıyla bir araya geldi ve ortak karar olarak Gomis'in yanlış yaptığı ancak affedilmesi gerektiğini belirttiler. Muslera önce Gomis'le görüştü ve nitekim de Gomis çok açık bir şekilde Florya'da takım arkadaşlarından özür diledi. Ve kaptan Başkan Dursun Özbek'le görüşüp bugün bu noktada olmamızda Gomis'in attığı gollerin çok büyük bir payı var. Biz bir takımız. Hatalar da aile içinde çözülür. Biz Gomis'in affedilmesini istiyoruz dediler. Ama tekrar altını çiziyorum. Gomis Okan Hoca'dan özür dilemedi. Takımdan özür diledi. Fakat Okan Buruk bir kez daha ego göstermeden, herhangi bir ego ortaya koymadan Galatasaray lehine bu durumun sonuçlanması için Gomis'in affedilmesine onay verdi. Yoksa çok açık bir şekilde Başkan Dursun Özbek de Erden Timur da Gomis'in Okan Hoca'ya yaptığı saygısızlıktan dolayı sözleşme feshini dahi hazırlamışlardı. 1 milyon 750 bin euro alıyor yıllık. 2 aylık alacağı kalmıştı. 350 bin euro. Yani Gomis gidiyordu ama bu krizi çok açık bir şekilde dediğim gibi Muslera ve Galatasaray futbolcuları çözdü.
Peki bundan sonra Gomis'in çok fazla oynayacağını düşünüyor musun abi?
Ben zannetmiyorum.
Yani en yakın maç Beşiktaş derbisi oynayacak mıdır sence? Süre alır mı?
Şöyle söyleyeyim. Icardi ilk 11'de olacak zaten.
Oraya da geleceğiz zaten. Yani ben Gomis özelinde.
Muhtemelen belki 80-85'ten sonra oyunu alacaktır ama ben Gomis'in artık kalan hikayede o tepki gösterdiği ilk 11 konusu. Yani ilk 11'de Gomis'in ben sahaya çıkabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Zaniolo tercih edilir, Barış Alper tercih edilir. Ama Gomis tercih edilmez. Bu noktada da ben Okan Hoca'yı haklı buluyorum. Önemli katkı sağladı Gomis ama 38 yaşında. Fizik gücü kalitesi ortada. O yüzden artık ben Gomis'in kalan Galatasaray kariyerinde 11'de başlayacağı bir karşılaşma olacağını düşünmüyorum.
Az önce de ismini andın abi, Icardi'den bahsettim. Bu sezonun en çok sevilen isimlerinden biri. Taraflı tarafsız herkesin sempatiyle baktığı bir oyuncu. Son maçta kaçırdığı penaltı, daha doğrusu kullandığı tür diyelim. Bu türden dolayı eleştirildi Icardi. Bu penaltı özelinde neler söyleyebilirsin abi?
Ya futbol laubaliliği kabul etmez. İsminiz ne olursa olsun laubali hareket ettiğinizde çok net futbol cezayı keser.
Okan Hoca da zaten penaltı atışının ardından kulübede yayıncı kuruluş kameralarına da yansıdı. Fantezi yapıyor ya diye tepki gösterdi. Çok doğru. Belki de o golü atsa Galatasaray maçı kazanacaktı. 65. dakikada eşitliği sağlayacaktı. Bugün belki de bu yarış bitmişti. Ama Icardi o kadar fantastik bir hikaye yazıyor ki Galatasaray'da. Derbilerde goller attı. Oynadığı maç başına gol katkısı birin üzerinde. Yani her oynadığı maçta gol katkısı, skor katkısı veren bir futbolcudan bahsediyoruz. Ve çok açık bir şekilde bazı kriz anlarında soyunma odasında sorumluluk alan Mertens'le birlikte futbolcuların başında geliyor. Bazen de kötü olabilirsiniz. Icardi'nin bu hatasını tolere edebilecek bir fırsat var. Totemini de yapmış Beşiktaş <laughs> derbisi öncesinde. Saçlarını yine sarıya boyatmış Kadıköy'deki maçın öncesinde olduğu gibi. Bunun uğruna, şansına inanıyor. Çok motive. Nitekim de zaten 2 gün önce L'Equipe'de bir röportaj vermiş. Galatasaray'da kalmak istediğini açıklamış. Ama buradan da hazır konu açıldı söyleyelim. Icardi üst üste röportajlar veriyor Galatasaray'da kalmak istediğine dair ama Galatasaray Kulübü bu konuda herhangi bir adım atmadı. Futbolcu özelinde ne Icardi ile ne temsilciliğini yapan Wanda Nara ile bir görüşme yapılmadı. Ben burada stratejinin de doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok zor bir transfer pazarlığı olacak bu iş. Evet, Icardi kalmak istediğini söylüyor ama hani para konusunda çata çat bir <laughs> transfer pazarlığı olacak. Bu işin kolay olmayacağını bildiği için de Galatasaray bir anlamda elini göstermek istemiyor. Garanti ücret konusunda. Kartlarını şu anda açık etmek istemiyor. Bir taraftan da futbolcunun konsantrasyonunun ve motivasyonunun saha içinden sözleşme konusuna kaymasına çok açık bir şekilde izin vermek istemiyor Galatasaray. O yüzden eğer Galatasaray şampiyonluğa ulaşırsa, eğer bunu garantilerse ertesi gün Icardi ile masaya oturur. Ama lig bitene kadar, daha doğrusu şampiyonluk gelene kadar Icardi ile alakalı herhangi bir görüşmeye gerçekleştirmeyecek Galatasaray yönetimi.
Evet. Yani hem bir futbol sever hem de bir gazeteci olarak Icardi'nin Türkiye'de kalmasını çok çok isterim.
Çok büyük bir olay. Bir de şöyle bir şeyi unuttum.
Tabii.
Dün bir arkadaşım söylemişti Florya'dan. Neden köşeye Panenka denedi diye. Karagümrük'ün teknik direktörü Pirlo. Pirlo'nun da kariyerinde köşeye Panenkalar varmış. Pirlo'ya nazire yapmak istediğini Yani böyle düşündüğünü dile getirdi. Biraz sanki mantıklı duruyor. Yani bu bilgi değil ama oyuncuları çok yakından tanıyan bir arkadaşımın öngörüsü.
Evet.
Ben de katılıyorum. Bence Pirlo orada olduğu için o penaltıyı öyle attı.
Olabilir. Tabii Batuhan'ı da bir kez daha tebrik etmek lazım.
Tabii ki.
Güzel bir kurtarış yaptı. Pazar gecesini özetledik abi aslında. Galatasaray camiasında tabii ki yani oyuna olan güven çok yüksek. Hiçbir zaman taraftar geriye düşse de kopmadı. Saha içerisinde kaldı. Tam desteğini sürdürdü. Maç sonrasında yaşananlar belki Galatasaray taraftarını gelmiş olabilir ama 24 saat sonra Fenerbahçe puan farkını 4'e indirme gibi bir hedefi varken hiç beklenmedik bir sonuç oldu ve 3-3 berabere biten bir İstanbulspor maçı izledik. Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi sonrası camianın havası değişti mi yoksa derbi öncesinde hala bir gergin hava var mı? Ayakları tekrar yere basıyor mu Galatasaray camiası?
Karagümrük maçı bittikten sonra belki de Galatasaray'da uzun yıllardır yaşanmayan bir stres, bir panik ve baskı havası hakimdi. Çok açık bir şekilde. Hatta Mertens başta olmak üzere yıldız futbolcular bir konuşma yaptılar. Yani ligin başlangıcında bitime 6 hafta kala 4 puan önde olduğumuzu söyleseler hanginizi istemezdiniz diye. Nitekim de Okan Hoca da galiba sonra buna benzer bir şey söyledi. Orada takımı ayağa kaldırmaya çalıştılar ama pazartesi sabahına uyandığında Galatasaraylı futbolcular da, yöneticiler de, taraftarı da, camiası da çok büyük bir stres altındaydı. Fenerbahçe maçı başlayana kadar birçok futbolcunun belki de 10 kez, 15 kez, defalarca kez kalan maçlara, fikstüre defalarca baktığını ve işi zorlaşma noktasına götürdüklerini çok iyi biliyorum. Çünkü puan kaybettiniz, rakibiniz kazanırsa fark 4'e inecek ve önümüzdeki hafta Şenol Güneş'in Beşiktaş'ı ile oynayacaksınız.
Deplasmanda.
O yüzden Galatasaray'da bir baskı ve stres hakimdi ama Fenerbahçe deyim yerindeyse harakiri yaptı. Bir kez daha kazanması gereken, mutlak kazanması gereken maçı kazanamadı ve hani Karagümrük maçında kaybedilen puanın artık hiçbir dezavantajı oluşmamış oldu. Puan farkı korundu. Hani derler 24 saat içinde güneş yeniden Florya'ya doğdu. Fenerbahçe'nin puan kaybıyla birlikte. Krizi de iyi çözdü. Gomis krizini de çok hızlı aksiyon alarak 16-17 saat içinde çözdü Galatasaray. Üstüne Fenerbahçe puan kaybetti. Üstüne Galatasaray takımını bir anlamda derbiye motive etmek için Başkan Dursun Özbek ve Erden Timur özel galibiyet primi açıklayacaklarını dile getirdiler. Henüz rakam telaffuz etmediler ama cumartesi günkü antrenmandan sonra Beşiktaş maçı için Galatasaray'da galibiyet primi de açıklanacak. Artı burada özgüven açısından Galatasaray'ı güçlü kılan Okan Hoca'yı da futbolcuları da daha ayakları sağlam bir şekilde Vodafone'a çıkmasını sağlayacak bir derbi karnesi var Galatasaray'ın. Hiç derbi kaybetmedi. Büyük maçlarda gerçekten büyük oynuyor Galatasaraylı futbolcular. Çünkü çok fazla yıldıza sahip. Bu bir gerçek. Çok açık bir şekilde Fenerbahçe'nin puan kaybı Galatasaray'ı şampiyonluğa daha da inandırdı. Hani bu işte kolay kolay buradan dönmez dememek lazım. Çünkü Karagümrük bize bunu gösterdi. Kolay maçı yok bence Galatasaray'ın. Ama ne diyeyim, bazen ders niteliğinde puan kayıpları yaşarsınız. Öyle bir haftayı geride bıraktı Galatasaray ve kolay kolay da artık hata yapacağını düşünmüyorum ben.
Beşiktaş derbisiyle devam edelim. Son sorumuz aynı zamanda hafta sonu Beşiktaş deplasmanında olacak Galatasaray. Okan Buruk bir sürpriz hazırlıyor mu Galatasaray Beşiktaş derbisi öncesinde? Nasıl bir 11 görebiliriz abi? Aynı zamanda Galatasaray'ın nasıl oynaması gerekli senin gözünde?
Şimdi bir kere bir gerçek var. Beşiktaş'ta Şenol Güneş efekt devreye girmiş durumda. Belki de Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi ya da yönetimi 2-3 hafta önce Şenol Güneş'i göreve getirseydi bugün siyah beyazlı takım bu yarışın içindeydi ve belki de şampiyonluk maçına çıkıyor olacaktı Galatasaray karşısında. Çok açık bir şekilde rakibine saygı duyuyor. Okan Hoca da, futbolcular da zor bir maçın onları beklediğinin farkında. Çünkü Beşiktaş çok formda. Ama bugüne kadarki bölümde özellikle derbi maçlarının hikayesinde Okan Buruk gerçekten taktiksel açıdan büyük maçlarda hep doğru dokunuşlara imza attı ve nitekim de galibiyetler akabinde geldi. İşte benim aklımda kalan Fenerbahçe maçına santraforsuz çıktı. Hızlı sprinter oyuncularıyla, kanat oyuncularıyla sonuca gitmeye odaklanmıştı. Planı tuttu. Beşiktaş derbisinde hiç kimsenin aklında olmayan bir Barış Alper Yılmaz hamlesiyle galibiyette çok büyük bir pay sahibi oldu. İşte Başakşehir maçı devamında Kerem'in Başakşehir hikayesine, o maça çok iyi konsantre olacağını bildiği için Barış'ı kesti, Kerem'i oynattı. Oradan çok fazla verim aldı. Bu maçta da rakibini iyi analiz ettiğini düşünüyorum ben Okan Hoca'nın. Çünkü dün yaptığım görüşmelerde özellikle Beşiktaş'ın en güçlü ve Galatasaray'ın da en problem yaşayabileceği bölgenin sol tarafı olduğunu, yani Galatasaray'ın sol tarafı olduğunu düşünüyor. Redmond Adekugbe eşleşmesinde sorun yaşayabileceğini düşünüyor Okan Hoca. Bu noktada bir endişesi ve tedirginliği var. Oraya bir çözüm arıyor. O yüzden derbiye özel bir değişim yaşanabilir Galatasaray'da. Bugün başlayacak antrenmanlar Beşiktaş maçı için. Tabii ki 8+3 kuralı nedeniyle bir sıkıntısı var Okan Hoca'nın. Yoksa Galatasaray'ın mevcut oyuncu kadrosunda ideal sol beki Dubois olacak. Ama dediğim gibi yerli kuralına takıldığı için Dubois'ı oynatamıyor. Yerli statüsünde oynayan Adekugbe'yi sürekli olarak tercih ediyor. Ama Beşiktaş maçına özel hocanın kafasında şu var. Dubois'ı Redmond'la eşleştirebilmek için, Redmond'ı durdurabilmek için Dubois'ı kullanıp Rashica'yı oyundan kesip Barış Alper Yılmaz'la yerli kontenjanını tamamlayıp dediğim gibi sağ bekte Dubois'ı oynatmak gibi planı var. Ama tabii ki bu planın gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini de hafta içinde Barış'ın sergileyeceği performans çok net şekilde belirleyecek. Ama Okan Hoca'nın öncelikli olarak derbi planı ve 11'i bu yönde. Icardi sahada olacak. Ama Barış iyi bir performans çizemezse artık Adekugbe mi oynar, Kazımcan mı oynar onu göreceğiz. Ama dediğim gibi öncelikli düşüncesi ve hedefi Beşiktaş'ın en güçlü tarafı olarak gördüğü Redmond'u durdurabilmek için defansif aksiyonlarda daha başarılı olan Dubois'ı ilk 11'de oynatmak.
Evet. Abi ağzına sağlık. Kapatmadan önce bir hatırlatmada da bulunalım. FutbolArena 7/24 YouTube kanalında derbiye özel, Beşiktaş Galatasaray derbisine özel içeriklerimiz olacak. Ali Naci Küçük ve Ergin Aslan derbiyi konuşacak. Bununla beraber Kim Ne Dedi formatımızda derbi özelinde bu hafta sizlerin karşısında olacak diyelim. Aynı zamanda ana kanalımıza da YouTube 7/24 kanalımıza da abone olmanızı bekliyoruz diyelim. Abi var mı eklemek istediğim şey?
Eklemek istediğim en doğru haberlere, en sıcak bilgilere ulaşmak için izleyicilerimizin kanalımıza abone olup yorumlarıyla da beğenileriyle de bize destek vermesi.
Ağzına sağlık abi. Haftaya görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.